Ne haber kardeşim?
Nasılsın Omi? Ne o? Birini mi arıyorsun?
<laughs> Bence Mayura'dan başkasını aramıyordur.
Oo.
Şey, hayır dediğin için pişman mısın dostum?
Yeter. Şimdi ders zamanı. Çalışmaya odaklanın. Hadi. Neden rahatsız oluyorsun Omkar? Mayura'nın gelmemiş olması iyi değil mi? Gelip gelmemesi beni ne ilgilendirir ki?
Evet. Sen kimsin?
Merhaba, ben ben Mayura.
Mayura mı? Seni tanıyamadım.
Ee, şey, ben Omkar'ın üniversiteden arkadaşıyım.
Anladım ama Omkar evde değil, üniversiteye gitti. Neden geldin?
Evet, biliyorum, tahmin ettim. Demek istediğim e, e, eve girip konuşabilir miyiz acaba?
Oo, e, tabii tabii. E, gel.
Teşekkür ederim.
Gel kızım.
Ah!
Çok yaşa, sağlıklı kal.
Aslında Omkar senin iyi olmadığını söyledi, endişeleniyordu. Kendimi tutamadım. Bu yüzden de seninle ilgilenmek için geldim.
Hayır, öyle bir şeye ihtiyaç yok kızım. Ben çok iyiyim.
Tabii ki ihtiyaç var. Gel hadi, otur şöyle lütfen. Otur sen. Peki e, ilaçlarını aldın mı?
Aha. Çok garip. Omkar'ın bu kadar iyi bir arkadaşı olmasına rağmen adını hiç duymamıştım. Acaba neden senden bahsetmedi?
Ben e, nedenini bilmiyorum. Geldiğinde ona sorarsın, olur mu?
Ben o dönene kadar neden bekleyeyim? Hemen şimdi arayıp sorabilirim.
Hayır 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 olmaz. Omkar şu an derste olmalı. E, onu ararsan öğretmen ona sınıftan çıkmasını söyleyebilir.
Aa, evet. Doğru.
Hey, baksana Omi.
Nasılsın Omi?
Ne oldu sana Omkar? Sınıfta bile hayalet gibiydin resmen. Şimdi burada tek başına duruyorsun. Yoksa Mayura'yı mı özlüyorsun?
Boş konuşma.
Omi, geçen gün ona söylediğin her şey işe yaramış gibi görünüyor. Sanırım o yüzden gelmedi. Neyse, ders zamanı şimdi. Gidelim.
Mayura'ya çok mu kaba davrandım? Yoksa bildiğimiz Mayura yine kötü bir oyun peşinde mi ha?
Bak, sen hiç merak etme lütfen. Sen buraya otur, tamam mı? Ben sana bakmaya geldim. E, sen rahatça otur. Ben de sana su getireyim.
Kızım dur. Aa, mutfak o tarafta, şurası.
Aa, affedersin. Sen bunu al. Biliyor musun? Omkar bütün gün senin hakkında konuşup duruyor. Annem şöyle, annem böyle. Hakkınızda o kadar çok şey duydum ki bu yüzden sizinle tanışmak için ben de buraya gelmek istedim. Vay canına. Gerçekten bu fotoğraf çok güzel. Peki eşiniz nerede? Omkar'ın babası iş yerinde mi?
Maalesef. Omkar'ın babası o doğmadan önce öldü. O zamandan beri Omkar ve ben birlikte yaşadık. Bu yüzden Omkar benimle çok ilgileniyor.
Yani annesine çok değer veriyor. Benim gibi havalı kızları görmezden geliyor. Ha, aslında Aklıma geldi de e, senin için bir şey yapabilir miyim acaba? Lezzetli ve sağlıklı yiyeceklere ne dersin? Söyle bana, ne yemek istersin?
Hayır kızım, öyle bir şeye gerek yok. Neden bugün üniversiteye gitmedin? Senin de derslerin olmalı değil mi?
Hayır, öyle değil. Seninle tanışmak daha önemliydi. Bugünün ders notlarını Omkar'dan alırım ben, merak etme.
Peki. Hadi kızım, sen evine git. Ailen burada olduğunu biliyor değil mi?
Tamam, sen hiç merak etme lütfen. Ben onlara açıklarım.
Sütçü gelmiş olmalı.
Hayır, sen otur lütfen, ben alırım.
Kızım, en azından süt için bir kap alsaydın bari.
Aa, affedersin.
Mayura nerede?
Onun evde durduğu ne zaman görülmüş babacığım? Her zaman bir şeylerin peşindedir. Bir an bile yerinde durmuyor zaten. Onu biraz kontrol etseniz baba. O genç bir kız. Ya bir terslik olursa? İnsanlar ne der? Gelini çok iyi biri ama bir de kızına bak derler. Alır mısın? Bunu sana hazırladım.
Ee, a, efendim, bu hafta Mayura'nın doğum günü var biliyorsunuz. Bir parti hazırlamamız gerekmez mi acaba?
Ben sana babamın çok meşgul olduğunu söylemedim mi? Parti ancak o seçimi kazanınca yapılır, öyle değil mi babacığım?
Bela'nın ne dediğini duydun öyle değil mi? Hı? Bir dakika. Partiyi yapalım. Hazırlıklara başlayın. Saçin, Mayura'nın doğum gününü görkemli bir şekilde kutlayacağız.
Aman tanrım. Ne oluyor burada?
Doğum günü bahanesiyle İşan ve annesini de çağıracağız.
Bu hafta Londra'dan geliyor değil mi?
Doğru.
Harika bir fikir baba.
Hı.
İş hakkında da konuşabiliriz değil mi?
İşan ve annesini ağırlarken hiçbir eksiklik olmamalı.
Merak etme baba, ben hallederim.
Kızının doğum günü kutlamasından da iş çıkardı. Mayura'mın hayatına onu koşulsuz sevecek biri ne zaman girecek acaba?
Peki, bu yeterli mi?
Kızım, o biraz küçük değil mi?
Ah, affedersin. Ee, e, bir saniye. Peki bu olur mu?
Kızım, süt kabı ocağın olduğu yerin hemen yanındaydı. Süt kabıyla alalım. Daha iyi olur.
Süt kabı mı?
<laughs> Tamam, sen bırak. Ben alırım.
Ama olmaz.
Tamam, sorun yok kızım. Ben alırım, tamam.
Hay aksi. Hiçbir iş bilmiyorum. Anneyi nasıl etkileyeceğim? Olamaz. Ya Omkar'a geldiğimi söylerse? Bütün planım suya düşecek.
Annem telefonu açmıyor. Ya başına bir şey geldiyse? Eve gidip bakayım.
Hadi gidelim Omi. Ders saati çoktan geldi.
Kızım, sana ne getireyim? Şerbet mi, çay mı?
Hayır, hayır dur. Sen otur, onları ben getiririm.
Ben...
Tamam. Sen rahatça otur ve söyle bana. Senin için ne yapabilirim? E, sana sağlıklı ve lezzetli bir şey getirsem?
Aa, hayır kızım, bir şey getirmene gerek yok.
Bak, ben senin kızın olsam bile yine de hayır derdin.
Bak, bana doğruyu söyle. Mutfakta nasıl çalışılacağını biliyor musun?
Evet, sen öyle şeyleri hiç merak etme. Bak, bu dergileri oku, biraz otur dinlen. Rahatla, benim işim var. Şimdi geleceğim. Sağlıklı olan nedir acaba? Ne yapmalıyım? Önce ocağa koyalım. Evet.
Ha! Hiçbir şey yapamıyorsun Mayura, hiçbir şey. Aman tanrım. Dadı, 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 dadı.
Mayura? Ne oldu kızım?
Dadı, dadı. Bunu çok düşündüm. Yemek yapmayı öğrenmemi istiyordun değil mi? Şimdi bana yemek yapmayı öğret. Hadi öğret lütfen, çabuk ol.
Yemek mi? Şimdi mi?
Evet.
Neredesin sen kızım?
Ben ben e, bir arkadaşımın e, evine gelmiştim. O biraz hasta da o yüzden onun için bir şeyler yapmalıyım. Sen bana söyle, sen söyle ben hemen yaparım.
Kızım daha ocağı bile yakmamışsın ki. Sana yemek yapmayı buradan nasıl öğretebilirim?
Onu ben de bilmiyorum ki ama sen her şeyi biliyorsun. Şimdi bana bir şey öğret. Çok az zamanım var dadı, lütfen, lütfen, lütfen.
Şöyle yapalım o zaman. Bana arkadaşının adresini gönder. Ben oraya güzel bir şey gönderirim hemen. Tamam mı?
Aa, evet. Neden daha önce düşünmedim? Dadı sen en iyisisin, sen bir harikasın. Adresi göndereceğim. Lütfen hemen gönder, tamam mı?
Olur.
Hoşça kal dadı, seni seviyorum.
Ay kulaklarım neler duydu böyle. Mayura bir arkadaşı için hiçbir şey yapmadı şimdiye kadar. Mayura'nın bu yeni arkadaşı kim olabilir ki? Ne pahasına olursa olsun kim olduğunu bulmalıyım.
<sighs> Evet, bu sorun da çözülmüş oldu. Şimdi biraz yemek pişirme rolü yapayım, tamam.
Kızım, yardım edebileceğim bir şey var mı?
Yok tabii ki. <laughs> Ben evde de böyle şeyler yapmaya alışkınım zaten, idare ederim.
Eh, ocağı yakmamışsın kızım. Nasıl yemek yapıyorsun?
Aa,
Oo, domatesleri de doğramamışsın. Yemek yapmayı bilmiyorsun değil mi?
<laughs> Lütfen hiç merak etme. Sana evimden çok sağlıklı yiyecekler göndermelerini istedim. Canını sıkmana hiç gerek yok. Hem bu arada şunu söylemek istiyorum ki ocağı nasıl yakacağımı biliyorum aslında. Ama sanırım bunun gazında bir problem var. Baksana şöyle. Bak işte. Bak. Gördün mü?
Kızım. Çünkü önce gazı bu şekilde açman gerekiyor.
Oo.
Tamam, sen git otur kızım. Ben bir şeyler yaparım.
Hayır olmaz. Ben buraya sana yardım etmeye geldim. Yemek yemeye gelmedim. Hayır, sen git dinlen.
Annene de böyle inat ediyor musun?
Ona inat etme şansım olmadı. Ben doğarken o...
Tamam, tamam. Tamam kızım. Bak şimdi. Çay içer misin? Oturup bir çay içelim. Hı?
Tamam olur, içelim ama bir şartla. Lütfen bana çay yapmayı öğret.
<laughs> Tamam, sana öğreteceğim. <laughs> Öncelikle buna süt kabı diyoruz. İşte. Hı hı.
Annem telefonu açmadı. Umarım iyidir.
<laughs> Oo.
İki bardak çay için bir bardak su ve bir bardak süt.
Ve?
Hayır hayır, o şekilde koyulmaz. Zencefili ezerek koyabilirsin. <laughs> Daha çay yapmayı bile bilmiyorsun. <laughs> Gel Omi, hoş geldin.
Mayura.
Omkar, eve ne kadar erken gelmişsin. Derslere girmedin mi yoksa?
Bugün neden gelmediğin anlaşıldı. Şimdi ne planlıyorsun acaba?
Plan. Hangi plan?
O sahte bir insan anne. Çık dışarı.
Ama ben...
Dışarı diyorum.
Sana dışarı çık dedim.
Ne oluyor? Omi, ne yapıyorsun?
Onu tanımıyorsun anne. Bırak ne yapıyorsam yapayım.
Ama Omi, bir dakika.
Senin problemin ne? Neden anlamamakta ısrar ediyorsun? Dün seninle çok kaba konuştuğum için üzüldün de ondan okula gelmediğini sanıyordum ama çok yanılmışım. Evimde bambaşka planlarım varmış ve ben burada olmadan annemle görüşmeyi nasıl cüret edersin ha? Ne yapmaya çalışıyordun? Söyle, ne yapmaya çalışıyordun?
Omkar, neden bana bağırıyorsun? Sen bana bencil olduğumu söyledin. Sadece kendimi düşünüyormuşum. Dışarıdan güzelmişim ama özümde çirkinmişim. Ve sen de beni sevmiyormuşsun. O yüzden senin için değişmeye çalışıyorum. Anladın mı Omkar? Sadece ama sadece senin için. Bana bir bak. Değiştiğimi görmüyor musun? Baksana, senin beğendiğin kızlar gibi giyindim işte.
Şu duvarı görüyor musun? Çok güzel görünüyor. Ama son yağmurda çöktü. İçi çürümüş. Güzel görünmesi için sadece ince bir suntayla sabitledim. Kısa bir süre idare eder. Güzellik kalbin çirkinliğini kısa süre gizleyebilir. Ama ortadan kaldıramaz. Tıpkı bu duvar gibi. Sen de içten içe çürümüşsün. Ve kıyafet değiştirmek insanı değiştirmez Mayura.
Ben değişeceğim Omkar. Tamamen değişeceğim ve buna çoktan başladım. Üstelik bunu senin için yapacağım. Annen iyi olmadığı için ben onunla ilgilenmek istemiştim.
Annemin iyi olmadığını nereden bildin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.